Merhabalar. Biraz da bölme ile ilgili problem çözelim. Yani basit düzeyde de olsa alıştırma olmuş olur bizim için. Diyor ki soruda 9 şekeri 3 çocuğa eşit olarak paylaştır. Ortamda eşit ve paylaşma kelimesi varsa bu nedir? Bir, hemen bölme çubuğu çiziyorum. Bu bir bölmedir. Yani her birine önce kendi sayıları adedince teker teker ver. Sonra dön bir daha teker teker ver. Aynı burada olduğu gibi. Sonra dön bir daha teker teker ver. Ta ki elinde artık eşit şekilde paylaştıramayacak duruma düşene kadar. Şimdi örneğimize başlayalım. 9 şeker değil mi? Ben buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane şeker yapıyorum. Bakmayın böyle çizgi çizdiğime. Siz onları şeker olarak görün. Normal soruyu çözerken de böyle illa saatlerce kusursuz şeker çizeyim, bir şey yapayım diye uğraşmak sizin vaktinizi alır. Ama mutlaka bir simge çizin. Yani biz bunların şeker olduğunu farz ediyoruz. Şimdi başlıyorum. Başka bir renk kalem alayım. 3 çocuğa eşit olarak dağıtacağım. Bu birinci çocuk, bu ikinci çocuk, bu üçüncü çocuk. Hadi birinci çocuk gülsün, ikinci çocuk şaşırsın, üçüncü çocuk üzülsün. Birbirinden farklı olduklarını anlamak için yapıyorum. Birinci çocuk, ikinci çocuk, üçüncü çocuk. Gördünüz mü? Her birine birer tane düştü. Şimdi birinci çocuk, ikinci çocuk, üçüncü çocuk. Gördünüz mü? İkişer düştü. Ay pardon, burada bir tane atlamışım. Kusura bakmayın. Bir tane daha buraya çiziyorum. Bu aralar gribal bir enfeksiyon geçiriyorum. Artık kusuruma bakmayınız lütfen. Bu çocuğa 3 düştü, bu çocuğa 3 düştü, bu çocuğa 3 şeker düştü. Ama ben kaç grup yaptım burada? Bir bakalım. Bir grup, ikinci grup, üçüncü grup. Yani her bir çocuk için tek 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 dağıtma yaptığımda 3 kere dağıtmam gerekti. Şimdi bunu işlemsel bazda bir görelim. Şimdi elimde 9 şeker vardı. 3 çocuk vardı. 9 şekerden önce 3'ünü dağıttım. Elimde 6 şeker kaldı. Elimde 6 şeker vardı. Bir daha 3 çocuk için dağıttım. Elimde bu sefer 3 şeker kaldı. 3 şekeri de diğer 3 çocuğa dağıttım. Elimde bu sefer 0 şeker kaldı. Az önceki işlemimizden biliyorsunuz. Bu en büyük sayı benim bölünenim.
Hemen buraya bölme çubuğunu çizelim. En büyük sayı bölünelim. Kimi çıkarmıştım sürekli? 3'ü. O benim bölenim, kişi sayım. Kaç tane işlem yaptım? 3. Şimdi gelelim sağlamasına. 3 ile 3'ü tekrar çarpıyorum. Geriye dönük. 3 kere 3 başlayalım. 3, 6, 9. Ne yaptı? 9. 9'dan 9 çıkardım. 0. Gördüğünüz gibi işlemim bu. 9'u 3'e böldüm. Her biri için 3 şeker düştü. 9 şekerim vardı. 3 çocuğa paylaştırdım. Her birine 3 düştü. Gelelim diğer soruma. 16 kalemi 4 çocuğa eşit olarak paylaştır, dağıt, eşit. Bu üç kelimeye dikkat edelim. Eşit şekilde paylaştırmak, dağıtmak, gruplamak. Bu kelimeler bölmeyi ifade eden kelimelerdir. Şimdi elimde 16 kalem. Başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Şimdi bizim bu sefer kaç çocuğumuz var? 4 çocuğumuz. Çocukları da şöyle çizelim. Birinci çocuk, ikinci çocuk, üçüncü çocuk, dördüncü çocuk. Hadi bu kız olsun. Hadi bu da bir kız olsun. Bunların hepsini pembe yaptığımız için kız çocuk yapalım. Bunlar da yandan saçları. Evet. Şimdi gelelim dağıtmaya. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü çocuk. Her birine 4 düştü. Bu birinci grubun. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü çocuk. Her birine bir tane daha düştü. Bu ikinci grubun. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü çocuk. Her birine birer tane daha düştü. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü çocuk. Her birine birer tane daha düştü. Elimde dağıtacak kalemim kalmadı. Çocukların her biri eşit şekilde kalem aldı. Bu arkadaşımız 4 kalem. Bu arkadaşımız 4. Bu arkadaşımız 4. Bu arkadaşımız da 4 kalem aldı. Şimdi bunu işlemsel olarak görelim. Başlayalım. 16 kalemim vardı. 4 çocuğa eşit paylaştırdığımda bu birinci grup gittiğinde elimde 12 kalem kaldı. Şimdi dağıtmaya tekrar başlıyorum. 12 kalemim vardı. 4 çocuğa daha tek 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 verdim. Elimde 8 kalem kaldı. 8 kalemimden 4 tane daha dağıtma yaptım. Elimde 4 kalem kaldı. Bu son dördüncü.
Bu 4 kalemi de 4 çocuğa eşit olarak paylaştırdığımda elimde hiç kalem kalmadı. Aman Allah'ım, şimdi ne yapacağım? Başlayalım. En büyük sayım, ilk işlemdeki en büyük sayım kim? 16. Demek ki şöyle bölme çubuğunu çizelim. Demek ki 16 benim bölünenim. Çünkü kendisi en büyük sayı. Kaç kişi var ortamda? 1, 2, 3, 4. Nereden anlıyorum? Habire çıkardığım sayı 4 kişiye paylaştırıyorum sürekli. 4. Peki kaç kere bu işlemi yaptım? 1, 2, 3, 4. Yukarıki gruplardan da sayabilirsiniz. 1, 2, 3, 4. 4 kere bu işlemi yaptım. 4 kere 4, hemen sağlamasını yapalım tekrar çarparak. 4, 8, 12, 16. Evet, 16 yaptı. Çıkaralım. 0, 0. Bölenimiz, bölünenimiz, bölenimiz, bölümümüz, bu da kalanımız. Şimdi bir soru daha soralım. Demiş ki 2 deste havucu 5 tavşana eşit bir şekilde dağıt. Gördüğünüz gibi dağıtmak ve eşit kelimelerini yine geçtiğini görüyoruz. Şimdi deste neydi? Geçmiş dönemki derslerimizden unuttuğumuz olabilir. Tekrar ben size deste düzine konusunu bir ifade edeyim. Bakın, benim akılda kalması için kullandığım bir yöntem var. Her zaman, çünkü insan aklı unutabilir. Şimdi birlikte sayalım. Deste kelimesinde kaç harf var? 5. Düzine kelimesinde kaç harf var? 6. 5'i 2 ile çarptığımda etti 10. 6'yı 2 ile çarptığımda etti 10. Sınavlarda aklınıza geldiğinde hemen harf sayısına iki katına bakın. Bu size deste 12 pardon. Kusura bakmayın, gecenin bu saatinde yazdığım için ancak böyle bir kalite çıktı. Deste 10, düzine 12. Aklınız karıştığında bu yöntemi rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şimdi bizden 2 deste istemiş. Yani 2 tane 10. Çarpalım. Ya da 10'u kadar sayalım bakalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. İkişer ikişer 10 parmak saydığımızda 20 sayısına ulaşıyoruz.
Ve elimizdeki sayının 20 olduğunu gördük. Kaç tane havucumuz varmış? 20. Hemen şuraya 20 havuç diyelim. 20 havucu 5 tane tavşana dağıtmamızı istiyor. Hemen sizinle burada bölme işlemi yapalım mı? Kısa yoldan. Evet. Başlayalım. Beşer beşer bir sayalım bakalım. 20 sayısına ulaşana kadar ne oluyor? 5, 10, 15, 20. Aa, ortamda 4 tane parmak etti. Hemen yazıyoruz. Sağlamasını yapalım. Tekrar çarparak 4 kere 5 acaba 20 mi? Bakalım. 4 parmak. 5, 10, 15, 20. Evet, 20'ymiş. Buradan çıkaralım. Gördüğünüz gibi bölünenimiz 20. Bölenimiz yani kaç kişi havuç vardı? Kaç tavşan? 5. Bölenimiz 5. Her birine kaç havuç düşmüş? 4 havuç düşmüş. Ortamda da hiç havuç kalmamış. Yani buraya 6 tane, pardon 5 tane tavşan çizdiğimizde her birinin 4 tane havucu olduğunu göreceğiz. 5 tavşanın 4'er tane havucu var. Gelelim son sorumuza. İki düzine kalemin yarısı kaçtır? Şimdi burada hatırlamamız gereken birincisi düzine kaç taneydi? Formülümüz neydi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 harfli. Hemen 2 ile çarp. 6 kere 2, 2, 4, 6, 8, 10, 12. 6 kere 2, 12. Demek ki düzine 12 demek. Şimdi bir şeyin bir de yarısı kavramı var. Bu bölmede tamamen karşımıza çıkacak bir şey. Bir şeyin yarısı 2'ye bölmektir. Peki bir de çeyrek kavramı var. Hazır gelmişken ona da geçelim. Çeyrek. O da 4'e bölmek. Örnek göstereyim mi? Mesela şimdi burada bir tane pastamız olduğunu düşünün. Ben bu pastayı yarıya bölersem, yani şöyle bir kesersem, bir dilim burada, bir dilim burada, iki dilim elde etmiş olurum. İkiye bölmek. Peki bu pastayı dörde böldüğümü düşün.
1, 1, 1, 1. 4 dilim yaptı. Bakın 4 dilim. Çeyrek 4 parçada birisi demek. Yarım 2 parçada birisi. Yani yarısı demek olduğunda 2'ye böleceksiniz. Çeyreği demek olduğunda 4'e böleceksiniz. Sorularda çok fazla karşınıza çıkacak bir durum. Şimdi gelelim iki düzine kalemin yarısı kaçtır sorusuna. Evet, düzinenin 12 olduğunu bulmuştuk. Peki iki düzine nedir? Başlayalım. 12'ye kadar ikişer ikişer sayacağız. 2, 4, 6, 8, 10. 12, 14, 16, 18, 20. Aa, 10 parmak bitti. İkişer ikişer devam. 22, 24. Evet, cevabımız 24 tane kalemimiz varmış. Ama yarısını istiyorum. Başlayalım. 24'ün yarısı demek 24'ü 2'ye bölmeliyiz demek. O zaman ikişer ikişer 24'ü bulana kadar sayacağım. Başlayalım mı yazmaya? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24. Kaç kere ritmik sayma yaptım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane ritmik sayma yaptım. Ve 24'e ancak ulaştım. Demek ki 24 kalemi yarısı, yani iki kişiye böldüğümde bir kişiye düşen kısmı 12'ymiş. 12 ile 24'ü çarptım. Bakın tekrar burada çarpmış hali var. 24 yapıyor. Sağlamasını yapalım. Kalanımız 0. Gördüğünüz gibi yarısı kavramını da burada işlemiş olduk.